Tokat'ın Sulusaray ilçesinde otuz bir Mart yerel seçimlerinde belediyenin el değiştirmesi üzerine kadrolu on kişi işten çıkarıldı. Mağdur işçiler Tokat T V'ye ulaştı. Şimdi Tokat T V olarak mağdur işçilere kulak vereceğiz. Kısaca onları tanıyalım.
İsmim Dönsel Gülal.
Samet Keser. Mustafa Yıldızlı.
Mustafa Bağlar.
Emrah Çolak.
İbrahim Erten.
Ali Safalı.
Kadir Bağlar.
Mehmet Demirsoy.
Sizi neden işten çıkardılar? Olayı kısaca anlatır mısınız?
Sanırım AK Parti'ye oy verdiğimizi e, biliyorlar, görüldüler ya hatta e, öyle tahmin ettiler. Biz bu grup komple zaten AK Parti teşkilatındaydık. Hep beraber destek de verdik. Bence ondan diyorum, bilmiyorum.
Siz ne söylemek istersiniz?
Biz e, Cumhur İttifakı olan e, M H P Sulusaray Belediyesi'ni kazandı. Biz de AK Parti'ye e, oy verdiğimizden, AK Parti'nin e, adayını desteklediğimizden dolayı bizim işimize son verdi. Yani yedi yıllık Sulusaray Belediyesi'nde işçiyiz. E, bunun e, giderilmesini talep ediyoruz. Cumhur İttifakı'na zarar veriyor şu durumda. Biz Tayyip Erdoğan'ın peşindeyiz, yanındayız. Her zaman da destekçisiyiz. Ee, bizim mağduriyetimizi gidermesini istiyoruz biz.
Peki bunun üzerine herhangi bir hukuki süreç başlattınız mı?
Şu an başlatmadık. Ama işte e, eğer düzelmezse başlatmayı düşünüyoruz. Hakkımızı da arayacağız sonuna kadar. E, neye gerekiyorsa, nereye gitmek gerekiyorsa gideceğiz.
Mehmet Bey, kadrolu musunuz, geçici işçi misiniz?
Ben kadroluyum. on yıldır belediyede çalışıyorum. yedi yıllık kadrolu çalışıyorum. Şu anda da AK Parti'ye oy verdiğimiz için işten çıkarıldık. Geçici işçiler de devam ediyor kendisine oy verdiği için. Sigorta çıkışlarımız da yapıldı bugün. Gerekli hukuki süreci de başlatacağız bu röportajdan sonra. Ama şu anda işe dönüşümüzü bekliyoruz.
Bu çıkarılan işçi sayısı on kişiyle sınırlı mı yoksa bunun devamı gelecek mi?
Bu e, çıkarılan işçi sayısı on kişiyle sınırlı değil. Devamı gelecek. Belki yirmi, otuz, belki kırka kadar dayanacak. Fakat e, Sulusaray Belediyesi'nde şu an itibariyle doksan kişi, doksan sekiz kişi çalışıyor. Bunun kırk kişisi geçici işçi. Geçici işçilerin sistem üzerinden e, çıkışları verildi. Fakat belediye çalışmaya devam ediyorlar. E, bunun e, elli kişi olan kadrolu işçilerden on kişi buradayız. Bizi ilk etapta çıkarttı. E, biz de hakkımızı aramaya geldik. Yani gerekirse bunu Cumhurbaşkanlığı e, baş, e, şeye, Cumhurbaşkanlığına kadar çıkacağız. S-, e, hukuki süreç devam edecek mi? Edecek. Nasıl edecek? Bu geri adım atılmazsa, yani geri işe iademiz alınmazsa biz hukuki süreç başlatacağız.
Kadrolu işçi olarak işten çıkarıldınız. Size verilen maaş ne kadar? Geçici işçiye verilen maaş ne kadar?
Bize verilen e, maaş beş milyar.
beş bin T L maaş yatırdı. Ee, bu AK Parti'ye oy verenlere beş milyar yatırdı. Vermeyen, kendisine oy verenlere on üç milyar, on beş milyar, on yedi milyar. Bu verilen maaş da geçici işçiye verildi. on beş milyar. Kadroluya beş milyar para yatırdı. on beş milyar, on yedi milyar geçici işçiye maaş yatırdı. Yani bunun adaleti, hukuku yani nereye kadar sürecek? Yani nasıl bir prosedür izliyor biz bilemiyoruz yani. Niye böyle yapıyor?
Bu aldığınız beş bin T L sadece bu ay için mi yoksa diğer aylarda da beş bin T L mi aldınız? Değişti mi aldığınız miktar?
Zaten bu daha yeni başkan oldu. İlk maaşı verdi zaten. İlk maaşı beş milyar olarak yatırdı.
Giden başkan da bir önceki dönemde aynı birkaç arkadaşa beş bin T L maaş yatırmıştı. Yani sanki onun yolunu izliyormuş gibi bir görüntü var. Yani dekontlarımız da elimizde mevcut. Yani şu an biz mağdur durumdayız. Biz beş bin liraya razı olduk, çalıştık. Ama o beş bin lirayı bile bize çok gördüler, işimizi elimizden aldılar.
Kadrolu olarak normal almanız gereken maaş ne kadar?
yirmi sekiz bin lira. Ve buna rağmen bizim aldığımız para beş bin lira. Buna da razı olduk biz ve sonuçta işimizden olduk. Sesimizi çıkartmadıkça üstümüze geliyorlar. Yani bu nereye kadar? Bize kimse sahip çıkmayacak, biz bu memlekete sahipsiz mi kaldık ya? AK Parti'ye oy verdik diye yani çok af buyurun, gavur mu olduk biz? Bize de yazık. Bize, birileri sahip çıkması lazım. Birileri bizi görmesi lazım. on tane adamın evinde çoluğu var, çocuğu var. Oğlum asker benim. Birileri bizi duyması lazım. İttifaksa biz de ittifakız. AK Parti ise biz de AK Partiliyiz sonuna kadar. Desteklediğimiz için suçluysak sonuna kadar da kabulümüzdür. Ama bize sahip çıkılması lazım.
Tokat T V olarak Sulusaray Belediyesi'nden çıkarılan on mağdur işçiye kulak verdik. Ee, M H P Belediye Başkanı olan şu an mevcut Davut e, Kılıç'a söz hakkı doğdu. Tokat T V olarak kendisini bu iddialara cevap vermeye davet ediyoruz.